Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Ermenistan ateşkesi ihlal etti. Rusya'dan Azerbaycan'a skandal çağrı. Sisi imzayı attı. Yunanistan'ı sevindiren gelişme. Almanya'da yaşayan Türkler Azerbaycan'a destek mitingi düzenledi. İngilizler topladı, Türkiye el koydu. Dünya Müslüman Alimler Birliği, Ermenistan işgalci devlettir. Irak'tan P K K'ya kötü haber, bölgeden kovuyorlar. Ermenistan ordusu yürürlüğe giren geçici ateşkese rağmen dün Cebrail ve Hadrut'u yeniden işgal etmek için saldırı düzenlemiş ve burada otuz sekiz askerini kaybederek geri çekilmişti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı gece yarısı yaptığı açıklamada ateşkese rağmen Ermenistan'ın ülkenin en büyük ikinci şehri olan Gence'yi tekrar vurmaya başladığını açıkladı. Ermenistan'ın Bakü dahil dört şehre yayılan balistik füze saldırısı devam ederken Rusya'nın Bakü'yü arayarak ateşkese uyması çağrısı yaptığı öğrenildi. Ateşkes kararına uymayan Ermenistan, Azerbaycan'ın en önemli şehirlerini bombalarken Rusya, Bakü'yü arayarak havada, karada ateşkese uyun çağrısı yaptı. Gazeteci Ceyhun Aşirov sosyal medya hesabından Ermenistan Gence şehrinden sonra Berde ve Mingeçevir'i de vuruyor bilgisini aktararak saldırıya ilişkin video paylaştı. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusunun ateşkese rağmen gece boyunca düzenlediği saldırıları önledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ermenistan güçlerinin kaybettikleri mevzileri yeniden işgal etmek için gece Hadrut ve Cebrail yönünde küçük gruplar halinde saldırı düzenlediği bildirildi. Açıklamada Azerbaycan ordusunun saldırıları önlediği, Ermenistan ordusuna ait beş T yetmiş iki tankın, altı D yirmi ve D otuz obüs topunun, beş mühimmat taşıyan kamyonun, on bir otomobilin, üç Grad füzesi sisteminin, beş Gvozdika kundağı motorlu obüsün, sekiz hava savunma sistemi ve radar istasyonunun imha edildiği belirtildi. Ermenistan güçlerinin panik içerisinde olduğu birinci, beşinci ve dokuzuncu motorize piyade alaylarına bağlı askerlerin firar ettiği aktarıldı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada savaş suçu ve insanlık suçu işleyen Ermenistan şimdi de ateşkesi ihlal ediyor. Ermenistan ateşkeste bile sivil yerleşim yerlerine saldırıları sürdürüyor. Uluslararası kamuoyu Ermenistan'a karşı sesini yükseltmelidir denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun saat yirmi iki otuzda da Terter bölgesine saldırı düzenlediğini duyurdu. Açıklamada insani ateşkes anlaşmasını bozan Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Terter şehrini top atışına tutuyor ifadeleri kullanıldı. Gazeteci Ceyhun Aşirov'un sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sözde Dağlık Karabağ lideri Arayik Harutyunyan'ın Hadrut bölgesinden kaçan, savaşmak istemeyen Ermenistan askerlerine yalvararak biraz dinlenin sonra savaşırsınız dediği görülüyor.
Türkiye ile Libya yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde bir deniz yetki alanları sınırlandırması anlaşması imzalamasının ardından Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve Mısırlı mevkidaşı Samih Şükri altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde Doğu Akdeniz için sözde münhasır ekonomik bölge anlaşmasını imzalamıştı. Yunanistan'la imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması Abdülfettah El-Sisi'nin imzasıyla Mısır'da resmi gazetede yayımlandı. Türk Dışişleri Bakanlığı Yunanistan ile Mısır arasındaki M E B anlaşmasına ilişkin imzalandığı açıklanan sözde deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması Türkiye için yok hükmündedir. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır açıklamasında bulunmuştu. Almanya'da yaşayan Türkler Azerbaycan'a destek mitingi düzenledi. Almanya'nın Wuppertal kentinde Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik saldırıları ve Dağlık Karabağ'ı işgal etmesi protesto edildi. Ellerinde Azerbaycan ve Türk bayraklarıyla şehir merkezinde bir araya gelen yaklaşık bin kişi yürüyerek Azerbaycan lehine sloganlar attı. Türkiye Sevdalıları Wuppertal Derneği Başkanı Murat Güneş, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada bu gösteriyi düzenleyerek Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarını protesto ettiklerini ve Azerbaycan halkı ile ordusunun yanında olduklarını söyledi. Güneş, otuz yıldır Azerbaycan toprağı olan Dağlık Karabağ toprağını işgal edenlere sesini çıkartmayanları kınıyoruz. yirmi bin Azerbaycan Türk'ü katledildi. Buna sesini çıkarmayanlar bugün ateşkes istiyorlar. Bugün burada işgalci ve saldırgan Ermenistan'ı protesto ediyoruz. Ermeni askerleri sivil Azerbaycanlılara saldırırken neden tüm dünya sessiz kalıyor? Azerbaycan'ın kendi toprağı olan Karabağ'a kendi bayrağını tekrar dikeceğine inancımız tamdır, dedi. Polisin geniş güvenlik önlemi aldığı yürüyüşe Türklerin yanı sıra Azerbaycanlılar da katıldı. Ankara'daki İngiliz Arkeoloji Araştırma Enstitüsü'nde tutulan Anadolu topraklarından toplanan ata tohumlarından oluşan koleksiyona Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkililerince el konuldu. İngiliz The Times gazetesine de haber olan tohumların İngilizler tarafından herhangi bir yasal izin alınmadan toplandığı, tohumlara da yönetmelik gereği el konulduğu ortaya çıktı. İngiliz The Times gazetesinde yayımlanan haberde Türkiye'nin İngiliz koleksiyonundaki antik ve modern tohumlara el koyduğu yazıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkililerinden alınan bilgiye göre habere konu olan tohumlara Türkiye'de yapılan kazılardan çıkarılması dolayısıyla yerel çeşitlerin kayıt altına alınması, üretilmesi ve pazarlanmasına dair yönetmelik gereği el konuldu. The Times gazetesinde yayımlanan haberde yetmiş üç yıldır Anadolu topraklarından toplanan bu tohumlara ait yasal izin belgelerinin olmayışına hiç değinilmediğine dikkat çeken yetkililer, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Profesör Doktor İbrahim Saracoğlu'nun koordinatörlüğünde yürütülen Ata Tohumu projesini hatırlatarak İngilizler, Amerikalılar ve Hollandalıların uzun yıllardır Anadolu'dan topladıkları ata tohumları yeniden İbrahim Saracoğlu'nun önderliğinde çıkarılan yönetmelikle bakanlığımız yetkililerince bizzat geri alındı. yetmiş üç yıllık hakimiyet bir gecede ülkemize geri kazandırıldı. İngilizlerin herhangi bir izni olmadığı halde yıllarca gerek kazılardan gerek yüzey araştırmalarından topladıkları Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi öz tohumları tekrar himayemiz altına alındı ifadelerini kullandı. Dünya Müslüman Alimler Birliği Ermenistan'ın işgalci bir devlet olduğunu ve işgal ettiği Azerbaycan topraklarından çekilmesi gerektiğini belirtti. Yapılan yazılı açıklamada Azerbaycan ve Ermenistan'a sorunlarını yapıcı diyalogla çözüme kavuşturma çağrısı yapılarak iki komşu devlete bir diğerinin sınırlarına saygı duyma, savaşı ve akan kanı durdurmaları çağrısında bulunuyoruz ifadeleri kullanıldı. Açıklamada savaşta sivillerin ve çevrenin korunması, sivillerin mülküne zarar verilmemesi, İslam ahlak ilkeleri ve uluslararası hukuk kurallarına uyulması gerektiğine işaret edildi. Savaşın çözüm için uygun yöntem olmadığına, çözümün yapıcı diyalog ve iki devletin birbirinin egemenlik, sınır ve topraklarına saygı duyulmasıyla gerçekleşeceğine vurgu yapılan açıklamada Ermenistan işgalci devlettir. Uluslararası kanunlara göre işgal ettiği Azerbaycan topraklarının tümünden çekilmesi gerekir denildi. Irak'ın Musul kentine bağlı Sincar'la ilgili merkezi yönetim ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında imzalanan anlaşmaya göre terör örgütü P K K'nın bölgedeki varlığına son verilecek. Anadolu Ajansı muhabirinin ulaştığı anlaşma metnine göre Sincar'da ilçe kaymakamı ve diğer idari birimlerde yeni atamalar gerçekleştirilecek. Sincar içindeki güvenliğin sağlanması ise Sincar Polis Güçleri, Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı ve Ulusal İstihbarat Servisi tarafından İ K B Y güçleriyle koordinasyon şeklinde yürütülecek. Yasal olmayan tüm silahlı yapıların ilçe dışına çıkarılmasını da öngören anlaşma kapsamında İ K B Y ile işbirliği kapsamında iki bin beş yüz güvenlik unsuru ataması yapılacak. Anlaşmada P K K'nın Sincar ve çevresindeki bölgelerde varlığı sonlandırılacak. P K K ve ona bağlı tüm yapıların bölgede hiçbir rolü olmayacak maddesi de yer aldı. Anlaşma kapsamında ayrıca Sincar'ın güvenlik ve idari yönetiminin gözden geçirilmesi ve yeniden imarı için Bağdat ve İ K B Y arasında ortak komite kurulması kararlaştırıldı. Sincar'da varlık gösteren Haşdi Şabi güçlerinin de ilçe dışına çıkarılacağı ifade ediliyor. Şii milis yapıya bağlı Asayip Ehlil Hak Hareketi lideri Kays Hazali buna tepki göstererek Haşdi Şabi'nin Sincar'dan çıkarılmasını eleştirdi. Bağdat ve Erbil arasında statüsü tartışmalı bölgelerden biri olarak bilinen ve terör örgütü P K K'nın varlık gösterdiği Sincar'daki sorunların çözümüyle ilgili dün başkent Bağdat'ta yapılan toplantıda anlaşmaya varıldığı duyurulmuştu.